Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte skippity oyunu oynuyoruz ve skippity oyununu kardeşim Irmak'la ve babamla birlikte oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi size oyunumuzdan kısaca bahsedeceğim. Ondan sonra hızlıca oyunumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, skippity oyunu beş yaş ve üzeri için uygundur. Oyunumuz en az iki, en fazla da dört kişiyle oynanır. Oyunumuzda şu şekilde yüz adet taşımız ve şu şekilde de bir oyun tablomuz vardır. İlk önce taşlar rastgele her kareye bir taş gelecek şekilde dizilir. Daha sonra ortadaki şöyle dört taş çıkarılır arkadaşlar. Göstermiş zaten tablomuzda da yerini göstermiş gördüğünüz gibi renklerle. Aldığımız taşlar önümüzdeki dairelere renklerine göre dizilir. Ve her renkten bir taş olunca bir puan almış oluruz. Tablo üzerinde sıçrama yapılacak hamle kalmadığında oyun sona erer. En çok puan alan oyuncu oyunu kazanır. Evet arkadaşlar, bu arada ben size şu bilgiyi de vereyim. Oyunumuza öncelikle e, oyun, oyun, oyunu oynayan en büyük kişi başlar. Ondan sonra işte ondan sonra kişi, ondan sonra ondan sonra küçük kişi mesela. Bu şekilde, bu yüzden oyunumuzu öncelikle babam başlayacak. Ondan sonra ben oynayacağım. Ondan sonra da Irmak oynayacak. Evet, oyunumuza başlayalım. Babam oynasın. Evet, babam bu şekilde bir hamle yaptı ve sarı taşı aldı. Irmak oynuyor şimdi. Yok, ben oynuyorum. <laughs> Evet, ben de şu şekilde bir ikili hamle yaptım. İki tane taşın üzerinden atladığım için şu şekilde bu iki taşı almış oldum.
Arkadaşlar ben de kırmızı alacağım.
Şimdi ben oynuyorum. Peki çapraz gidebiliyor muyuz?
Hayır, gidemiyoruz. Çapraz hamle yapamayız.
Yatay ve dikey değil mi?
Evet.
O zaman bakın. Şöyle bir, iki,
Benim renk.
üç. Evet, üç tane aldım.
Evet, babam üç tane taş aldı. Şu anda bir puan almasına çok az kaldı. Şimdi ben de iyi düşünmem gerekiyor hamlelerimi. Hmm. Ben de şu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Evet, ben de bir yeşil bir de sarı renk aldım.
Evet arkadaşlar, ben de sarı alacağım.
Evet. Hmm. Sıra babamda. Babam da iki tane taş aldı. Şimdi sıra bende. Benim de kırmızı almam gerekiyor. Şu şekilde bir hamle yapıp iki tane taş aldım arkadaşlar. Şimdi sıra Irmak'ta.
Arkadaşlar ben de mavi alacağım.
Evet, Irmak mavi bir taş aldı. Şimdi sıra babamda.
Babam da bu şekilde oynadığı için babam bir puan almış oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sıra bende. Benim de mavi bir taş almam gerekiyor. Bakalım bakalım. Mavi. Şu anda mavi göremiyorum arkadaşlar. Hı, gördüm evet. Şu şekilde mavi bir taş aldım ve ben de bir puan almış oldum.
Evet arkadaşlar, ben de bunu aldım. Şunu aldım. Şimdi bunu aldım.
Evet. Irmak da o şekilde bir hamle yaptı. Şimdi sıra babamda. Babam da iki tane taş almış oldu. Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben de turuncu bir taş alacağım. Şu şekilde oynuyorum ve turuncu bir taş aldım. Şimdi sıra Irmak'ta.
Evet arkadaşlar, benim yeşile ihtiyacım var. Ben de şöyle yeşil ve mavi aldım.
Evet, bu şekilde Irmak da bir puan almış oldu.
Sıra bende.
Evet. Evet arkadaşlar, babam da üç taş almış oldu. Şimdi sıra bende. Ben de şu şekilde Heh, ben de iki taş aldım. Kırmızı ve mavi.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Ben de.
Bu arada arkadaşlar ben iki puan yapmış oldum. Babam da aynı şekilde iki puan yapmış oldu.
Ben de bu yeşil ve kırmızı aldım. Evet. Şimdi sıra babamda.
Babam da iki tane taş almış oldu. Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben de şu şekilde bir hamle yapacağım ve e, yeşil ve mavi aldım. Şimdi sıra Irmak'ta.
Evet arkadaşlar, ben de yeşil ve sarı alacağım.
Evet, şimdi sıra babamda. Hmm. Evet, babam da üç taş almış oldu. Şimdi sıra bende. Ben de nasıl bir hamle yapsam acaba arkadaşlar? Şu an benim şu üç renge ihtiyacım var bir puan da alabilmem için. Evet, ben de turuncu alıyorum.
Sıra Irmak'ta.
Evet arkadaşlar, ben de bunu aldım. Yani turuncu aldım. Arkadaşlar ben iki puan yaptım şu an.
Evet, şimdi babam oynadı ve şimdi sıra tekrar bende. Ben de kırmızı almak istiyorum ya da sarı alalım. Evet, şu şekilde oynadım. Şimdi sıra Irmak'ta.
Evet arkadaşlar, ben de sarı alacağım.
Şimdi sıra babamda.
bir, iki, üç, dört.
Dört. Ama niye ya? Şimdi sıra bende. Ben de iki tane taş almak istiyorum. Bakalım var mı öyle bir hamlemiz? Hmm. Bulamadım. Ama bana kırmızı lazımdı. Ay. Evet. Şu şekilde ben de bir kırmızı taş aldım.
Evet arkadaşlar, benim turuncuyla maviye ihtiyacım var.
Bu şekilde üç puan yapmış oldum.
Ama ben şimdilik sadece şu ikisini alacağım. Şimdilik şunları aldım.
Şimdi sıra babamda. Evet, babam da yine üç taş almış oldu. Babam epey bir set yapmış. Hı. Evet, şimdi sıra bende. Ben de nasıl oynasam? Şu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Bu iki taşı almış oldum. Şimdi sıra Irmak'ta.
Arkadaşlar ben mavi alacağım.
Şimdi sıra babamda.
Ben arkadaşlar ben üç puan aldım.
Ben de dört yapacağım. Arkadaşlar babam bir, dört tane yapmış. Şimdi sıra bende. Ben de şu şekilde oynuyorum. Şimdi sıra Irmak'ta.
Evet arkadaşlar, ben de kırmızı alacağım.
Şimdi sıra babamda. Evet. Şimdi sıra bende. Ben de yeşil alacağım arkadaşlar. Şimdi sıra Irmak'a geçti.
Evet arkadaşlar, ben şimdi mavi alacağım.
Şimdi sıra tekrar babamda. Evet, ben de şu şekilde oynuyorum. Ve evet.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi sarı alacağım ya da turuncu alacağım. Tamam, şimdi sarı alacağım. Ah, sarı hamle kalmamış.
Var. <laughs> Şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi ben de bir tane yeşil alacağım. Hatta turuncu ve mavi alacağım.
Evet arkadaşlar, sarı hamle yok.
Şu anda yok.
Ondan dolayı ben hmm, bir dakika. Hmm, o zaman ben ne yapayım?
Bu arada arkadaşlar ben dört set yaptım.
Hmm, kırmızı aldım.
Evet.
Şu anda yapacak hamle kalmadığı için e, sayıyoruz.
Arkadaşlar ben üç set yaptım.
Ben dört puan.
yedi benim.
Babam yedi puan aldığı için oyunu kazanan babam oluyor. Evet arkadaşlar, eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Um,